Merhabalar. Canerefe ve Ömerege ile tuz seramiği yapacağız bugün. Evet. Bir su bardağı tuz, bir su bardağı un, yarım su bardağı su. Bunları koyuyoruz.
Evet. Yani ilk önce bu mu anne, bu mu?
Kabımıza koyuyoruz. Fark etmez hangisini istersen.
Bence bu mu?
Ömerege koyuyor. Ununu önce koyuyor. Evet, Canerefe de hadi bakalım koyun. Evet, şimdi tuzunuzu.
Şimdi elimle karıştıracağım mı?
Hayır, bekle, şimdi su ekleyeceğiz. Evet, suyumuzu da ekleyelim şimdi un ve tuza. Yarım su bardağı da su. Evet, koy bakalım içine Ömerege sen de. Evet. Şimdi karıştırmaya hazır.
Ne?
Hadi karıştırın bakalım şimdi. Karıştır Ömerege, karıştır hepsini birbirine anneciğim. Ellerini çıkartmıyorsun, tamam mı? Güzelce karıştırın. Hadi bakalım. Evet, bu bir hamur haline gelecek. Sonra bundan şekiller çıkaracağız. Sonra pişireceğiz. Sonra da boyayacağız, renklendireceğiz. Hadi bakalım. Hadi Ömerege. <laughs> Hadi karıştır bakalım. Karıştır hadi. Karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Hamur olacak bu Ömerege. Hadi. Hadi karıştır Ömerege. Hadi Ömerege. Hadi Batman'ler. Hadi Batman'ler. Karıştır, karıştır Ömerege. Karıştır. Sonra bu birleşecek. Böyle karıştır, karıştır, karıştır. Sonra o birleşecek. Hamur olacak. Sonra şekiller yapacağız.
Ben bir gidiyorum.
Evet, şimdi böyle tablo gibi yapacağız bunu. Üzerine Efe, Ege yazacağız. Sonra etrafını süsleyeceğiz. Hadi bakalım.
Ben yapmıştım.
Evet, şimdi Ömer Ege'nin hamuru hazırlanıyor.
Evet.
Onu güzelce açacak Ömerege. Değil mi Ömerege?
Ya.
Tamam.
Ya.
Evet, Efe ve Ege şekillerini oluşturduk. Şimdi etrafını süsleyecekler. Hadi bakalım. Basın kalıplarınızı.
Sert mi?
Tamam, yok çok sert bastırmayın.
Buraya böyle mi?
Hadi bas bakalım.
Ben bastım.
Tamam.
Bastım. Basıyorum.
Bas bas.
Bastım.
Kaldır bakalım. Yavaş yavaş.
Hadi sen kaldır ya.
Kaldır kaldır yavaş yavaş. Bak kardeşin çıkardı. Tamam, çok elleme. Bozulmasın hamur. Hı.
Biraz da Ama
Tamam, yeterli mi bu kadar? Atalım mı fırına?
evet.
Tamam, hadi bakalım şimdi fırına gitsinler.
Evet, ben de başladık.
Evet, son rötuşları yapıyorlar.
Annem ben ne oynuyorum?
Sen de mi yıldız istiyorsun? Ama yıldız çok büyük, yer kalmadı ki hamurunda.
Orada. Ben yıldız yapmak istedim.
Tamam, güneşin üstüne bir daha yıldız. Hadi yap bakalım, bas bakalım. Bu da Ömer Ege'nin tasarımı. Tamam, hadi şimdi kaldırabilirsin.
Bakalım nasıl olacak.
Dur ben yardım edeyim. Evet, fırına gitmeye hazır.
Ya ya ya.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Arkadaşlar limon da ötüyor.
Evet, limon da çıldırdı.
Like.
Evet, fırından çıktı. Ömer Ege'ninkini telin üstüne koydum. Biraz fazla kızardı. Artık onu boyayla kapatacağız. Ama Efe'ninki güzel görünüyor. Bakalım. Boyayınca daha güzel olacak. Soğumasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi boyaya geldi sıra. Şimdi sulu boyayla renklendireceğiz.
Hop. Hop. Geçti. Benim boyam bitti. Boyandıralım. Başka renge geçeceğiz. Benimki gri su, Ömer Ege'ninki pembe kırmızı su. Efe'yi Fenerbahçe.
Sen bilirsin.
Bitti.
Bitti mi ağaç?
Efe'nin çünkü hiç mavi yok. Evet. Biraz elim kalmış. Şuralar sapsarı. Evet, çok güzel oluyor.